Efsanelerin sisli zamanlarında Trakya'nın yeşil vadilerinde yaşayan bir ozan vardı. Orpheus. O, ilham perisi Kalliope'nin oğluydu ve parmakları altın lirine dokunduğunda dünya nefesini tutardı. Nehirler akmayı bırakır, vahşi hayvanlar uysallaşır, hatta taşlar bile onun melodisiyle ağlardı. Orpheus'un şarkılarının kaynağı ise güzeller güzeli orman perisi Eurydike'ye olan aşkıydı. Ruhları birbirine düğümlenmişti. Ancak mutlulukları çimenlerin arasında gizlenen zehirli bir yılanın ısırığıyla düğün günlerinde yarım kaldı. Eurydike'nin ruhu bedeni soğumadan yeraltı dünyasının karanlıklarına kayıp gitti. Orpheus'un müziği yasa büründü ama bu ayrılığı kabullenmedi. Tarihte hiçbir ölümlünün cesaret edemediği şeyi yapmaya karar verdi. Ölümün kapısını çalmak ve sevdiğini geri almak istedi. Karanlık mağaralardan geçerek ölüler diyarına indi. Lirini eline aldı ve o zifiri karanlıkta çalmaya başladı. O kadar hüzünlü ve o kadar güzel çaldı ki, üç başlı canavar Kerberos uykuya daldı, Sisifos kayasını itmeyi bıraktı ve cehennemin çarkları durdu. Yeraltının acımasız tanrısı Hades ve eşi Persefone bile bu melodinin karşısında taş kalplerinin yumuşadığını hissettiler. Hades, Orpheus'a daha önce kimseye vermediği bir şans tanıdı. Eurydike'yi alıp yukarı ışığa götürebilirsin. Ancak tek bir şartım var. Sen önden yürüyeceksin, o arkandan gelecek ve gün ışığına çıkana kadar ne olursa olsun asla ama asla arkana dönüp ona bakmayacaksın. Hemen kabul etti bu teklifi Orpheus. Sevdiği kadın tekrar hayata dönecekti. Üstelik çok basit bir şart karşılığında. Yolculuk başladı. Orpheus önde, Eurydike'nin gölgesi arkada. Yokuş dik, hava buz gibi ve sessizdi. Orpheus sevdiğinin nefesini duymak, adım seslerini işitmek için yanıp tutuşuyordu. Ama arkasında sadece derin bir ölüm sessizliği vardı. Mağaranın ağzı göründüğünde gün ışığının ilk huzmeleri Orpheus'un yüzüne vurdu. Yeryüzüne sadece birkaç adım kalmıştı. Ancak o an şüphe zehirli bir sarmaşık gibi kalbini sardı Orpheus'un. Ya arkamda değilse, ya Hades beni kandırdıysa dayanamadı. O vahim hatayı yaptı ve bir anlık bir refleksle gerçekleşti. Başını çevirdi ve arkasına baktı. Eurydike oradaydı ama Orpheus'un ona baktığı anda bir sis gibi geriye doğru çekilmeye başladı. Hades'in şartı bozulmuştu. Eurydike kollarını uzatıp "Elveda" diye fısıldayabildi sadece ve saniyeler içinde karanlığın derinliklerine, bu sefer sonsuza dek geri çekildi. Orpheus ışığın eşiğinde tek başına kalmıştı. Bu hikaye günümüzde özellikle psikoloji, edebiyat ve sanat eleştirisinde kullanılan ve Orpheus kompleksi adıyla kullanılan güçlü bir kavramdır. Kişinin kaybettiği birini, bir duyguyu ya da geçmişte kalmış bir durumu geri getirme arzusuna saplanıp kalmasını ifade eder. Bu arzu o kadar yoğundur ki birey çoğu zaman şimdiyi ve geleceği yaşayamadan geçmişin yasını yeniden ve yeniden üretir. Yeni hikayeleri kaçırmamak için kanalıma üye olmanızı rica ederim.